Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? Umarım herkesin hayatında her şey gönlünce istediği gibi ilerliyordur diyelim. Bugün sizler için küçük bir açılım yapmak istedim. Şöyle, içinde bulunduğunuz süreçlerle ilgili, yani hayatınızda hangi olay olursa olsun, ne yaşıyorsanız o durumla ilgili neyin farkında olmalısınız? Hayatınızla ilgili neyi fark etmelisiniz? Bugün bunlarla ilgili bir açılım yapmak istedim. Bakalım kartlar bize nasıl bir rehberlik edecek? Yani hayatınızla ilgili mesaj alalım, işte rehberlik alalım. Aynı zamanda zamansız bir zamana niyet ettim. Kim ne zaman izlerse o zaman uyumlanabilir. Açılım öncesi niyetimi alarak kartları çektim. Evet, tarot destesini, Alev tarot kartlarını, yani enerji yardımcı kartları kullandım. Bunlarla ilgili son olarak da işaret kartlarını kullandım. En son olarak da onları açacağım. Şimdi şöyle, içinde bulunduğunuz süreçlerle ilgili üzüldüğünüz, aslında artık vazgeçiyorum, yoluma gidiyorum dediğiniz bir süreç içerisindesiniz. Yani kolektifte böyle bir durum söz konusu. Sizi öfkelendiren, üzen bazı olaylar yaşamış olabilirsiniz. Bu kendi ilişki dediğim gibi hani içinde hangi süreci kalbinizde, niyetinizde hangi durum varsa onunla ilgili olabilir. Belki bu bir ilişki süreciyle ilgili de olabilir. Onunla ilgili de ayrıca eril dişil açılımı yapacağım ama bunu da yine istediğiniz gibi niyetinize göre dinleyebilirsiniz. Şimdi andaki merkez baskın enerjiye baktığımda üzüldüğünüz, gerçekten belki üçüncü kişilerle ilgili de üzüldüğünüz bazı durumlar söz konusu olabilir. Artık bir şeylerden vazgeçmenin eşiğine gelmişsiniz ve bu durum size oldukça öfkelendirmiş. Ve nokta destesi diyor ki burada size öfkenin kaynağı ne? Bir dur, bir düşün, neden böyle öfkelisin dediği bir süreç içerisinde. Şimdi yakın geçmişte neler olmuş bir bakalım. Evet, siz üçüncü kişilerle, yani şöyle söyleyeyim, birlikte topluluk içerisinde size yük olan bazı mevzular olmuş olabilir. Belki ailevi meseleler, belki de ilişki süreçleriyle ilgili. Yani dediğim gibi yakın süreçte belki bir topluluk içerisinde bir yaşadığınız, birlikte topluluk içerisinde yaptığınız bazı olaylarla ilgili tamamlanmış bir döngü gözüküyor burada. Ve bu süreçle ilgili yaşadıklarınızdan dolayı da pişman olduğunuz, çok da memnun olmadığınız Bir durum söz konusu ve bu üzüldüğünüz durumla ilgili hani birden fazla kişi gözüküyor burada. Ve üzüldüğünüz bir şeyleri artık noktalıyorum, artık zaten burada da alanın merkez enerjisinde de vazgeçiyorum dediğiniz olaylar var burada. Dediğiniz gibi belki iş yaşamı ile ilgili olabilir, hayatınızda hangi olay sizi etkiliyorsa onunla ilgili düşünebilirsiniz. Burada dediğim gibi birden fazla kişinin etkili olduğu ve size yük olan bazı meseleler var. Aşk ilişkileriyle de ilgili olabilir. Bakın yanıldığınızı söylüyorsunuz. Yani beni dinleyenler erkek kadın fark etmez. Kim dinliyorsa alması gereken bir mesaj vardır buradan. Şimdi aşk hayatınızla ilgili olabilir. Size gerçekten yük gelen, artık hani taşıyamıyorum dediğiniz, ruhunuzu yoran bir süreç yaşadığınızı görüyorum yakın geçmişte. Ve bazı gerçeklerin de aslında olduğu gibi algılayamadığınız bazı süreçler var. O yüzden de tamamen aslında düşündüğünüz gibi olmadığınız anda da gerçekten çok üzüldüğünüz ve öfkelendiğiniz bir süreç yaşamışsınız. Hani yanılmışsınız bu aşk konusuyla ilgili, yanılmışsınız ve sizi gerçekten ruhunuzu artık taşıyamayacak derecede yorduğunu söyleyebilirim. Peki olası yakın gelecekte, evet siz biraz kendi iç dünyanızla ilgili yüzleşmeniz gereken bir süreç içerisine gireceksiniz. Olası yakın gelecek, bazılarınız girmiş de olabilir. Kendinizi yalnız hissediyor olabilirsiniz. Endişeleriniz, kaygılarınız oluyor olabilir. Zihninizde her şeyin böyle birbirine girdiği, zihin dünyanızda çatıştığınız durumlar söz konusu olabilir ama gölge kartı burada bakın çok endişeli durumlar yaşıyor olabilirsiniz. Buradaki içinizdeki durumlarla yüzleşmeniz gerekiyor. Nokta destesi gölge kartı bize aslında ne diyor? Size bazı kısımları da okumak istiyorum. Çünkü gölge aslında bizim gerçekten karanlık yanımız ve bize huzursuz yapan yanımız. Eğer bu yanımızla yüzleşebilirsek o alanımız şifalanabilir ve bize oradaki blokaj çözüldüğünde tabii ki de daha da ruhsal anlamda iyi dönemleri yaşayabiliriz. Burada yani burada kart bize diyor ki gölge kartı, eğer yoluna özgürce devam edebilmen için yüzleşmen, içinde bulunduğun süreçlerle ilgili yüzleşmen gerekiyor bazı konularla. Belki gerçeği kabul edemiyorsun. Belki seni üzen bazı meseleler var, görüyorsun ama hatta şurada yanılmışım dediğiniz bazı durumlar var. Kendi iç dünyanızda yapmanız gereken bir yüzleşme olabileceği gibi bu durum ikili ilişkilerde partnerin ile de yapman gereken bir yüzleşme olabilir. Yani içinde bulunduğun durumla ilgili neyi kabul etmiyorsun aslında, neyi fark etmiyorsun?
Bu yüzleşmeyle ilgili görmemiz gerekeni görmeye niyet edebiliriz. Eğer bu endişelerimizden kurtulursak çok daha bizi ruhumuza iyi gelen, bizi kendi ruhumuzun özgürlüğüne kavuşturan bir dönem yaşayabilir. Evet, yapmak istedikleriniz var aslında. O yüzden kendinizle savaşıyorsunuz. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Ve dolayısıyla yapmak istediklerinize tam anlamıyla da ulaşamayınca burada bir yalnızlığa, bir boşluğa düşmüş oluyorsunuz bu süreçlerle ilgili. Ancak burada da nokta destesi bize diyor ki, yani buradaki mesaj dur. Yani şu süreçte bir dur. Kendini artık hani sıkma, kendini üzme, kendini çaresiz hissetme aslında. Diyor ki en büyük eylem burada durmak. Bir olayları anlamaya çalış, bir dur, bir sakinleş. Hemen her şey aynı anda olmayabilir ama olayları biraz akışına bırakmakta fayda olduğunu söylüyor. Yani öfkeli bir hamle yapmak, bakın zaten merkez enerjiniz öfkeli geldi. Evet, bir şeylerden vazgeçmek istiyorsunuz. Üzüldüğünüz de bazı meseleler var. Gerçekten kalp acısı çektiğiniz. Bu bazıları için kalp acısı olabilir. Bazıları için belki üçüncü kişi meseleleri olabilir. Her ne olursa olsun burada bir kişinin yaralandığı, üzüldüğü ve bundan dolayı da gerçekten üzülüp, öfkelenip vazgeçme kararı aldığı bir durum ortaya çıkmış gözüküyor. Şimdi ben bunlar için, bu açılım için içinde bulunduğunuz süreçlerle ilgili 3 tane işaret destesinden mesaj çektim sizler için. Bakalım ne diyor? Evet, şimdi gün ışığı kartı geldi. Güneş yaşamın kaynağı, sen de güneş gibi ol. O geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tut. Evet, buradaki alanın enerjisine ben baktığımda gerçekten üzgün ve vazgeçmek bir şeyleri artık bırakıp gitmek isteyen biri var. Burada da diyor ki yani artık sen yaşama sevincini, yani yaşama sevincini diri tut dedi güneş kartıyla birlikte. Adalet kartı geldi. Bir şeylerin size yük olduğu, aslında içinde bulunduğunuz süreçlerle ilgili size uygun olmadığını, taşımaktan yorulduğunuz bazı meseleler var. Onlarla ilgili de adalet kartı size diyor ki haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol. Yani burada adaletsiz davranılan konularla ilgili sistem zaten devreye girecek. Son olarak da işaret kartlarından tembellik ve üşengeçlik kartı geldi. İşleri ne kadar sorumlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz.
Üşengeçliği bırak ve harekete geç dedi son olarak. Yani belki siz şu durumlarda üzüldüğünüz bazı meseleler var ve işlerinizi aksatıyorsanız bunlarla ilgili de almanız gereken bir mesaj var. Sen her ne kadar kötü düşünsen de burada bir güneş var, aydınlanıyor. İçinde bulunduğun süreçlerle ilgili de adalet yerini bulacak ve sen harekete geç dedi. Evet, sevgili dostlarım, bugün yani sizler için bir açılım yapmak geldi içimden bu şekilde içinde bulunduğunuz süreçlerle ilgili. Belki yolunuza ışık olur, size bir ferahlık verir bu açılım. Belki bir rehberlik eder düşüncesiyle böyle bir video çekmek istedim sizler için. Umarım yolunuza ışık tutar. Eğer uyumlandıysanız, beğendiyseniz lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada kolektif bir açılım olduğunu unutmayalım. Uyumlandığınız yerleri kabul edin, uyumlanmadıklarınızı da serbest bırakın. O da kendi gitmesi gereken yeri bulur. Evet, bana ulaşmak isteyenler için Instagram hesabım açık. Yani bireysel danışmanlık almak isteyenler için de Instagram hesabım ya da Hotmail'im üzerinden bana ulaşmanız mümkün. Kanalıma yeni abone olan takipçilerim var, görüyorum. Hoş geldiniz diyorum tekrardan ve aynı zamanda da abone olmayıp izleyenler varsa da abone olurlarsa mutlu olurum. Bugünlük böyle. Umarım herkesin hayatında her şey gönlünce yolunda devam eder. Görüşmek üzere. Herkese mutlu günler.